Keseceğimiz kurbanın makbul bir şekilde kabul olabilmesi için şunlara dikkat etmemiz lazım. Önce alacağımız hayvanın sağlıklı bir hayvan olmasına çok dikkat etmemiz lazım. Herhangi bir azası eksik olmamalı. Bunlar içinde mesela ağzındaki dişinin eksik kırık olmamalı. Hayvanımızın boynuzunun kırık olmaması, kulaklarının kesik olmaması, şu şekilde olması, ayağının kırık olmaması, bunlara dikkat etmemiz lazım. Keserken şu kurallara dikkat etmemiz lazım sırasıyla. Önce hayvanımızı gözünü bağlarız. Hayvanımıza eziyet etmeden rahat bir şekilde hayvanımızın makbul olması için, kabul olması için aldıktan sonra hayvanımızı, keseceğimiz hayvanımızı kıble istikametine gelecek şekilde yatırmamız lazım. Ve bunu yatırmak için de hayvanın iki tane ön ve arka bacağından tutarak rahat bir şekilde hayvanımızı yere yatırırız. Yatırdıktan sonra hayvanımızın üç tane ayağını bağlamak lazım. Bu üç ayağı iki tane ön ayağıyla arka sol ayağını birleştirerek, üçünü bir şekilde birleştirerek bir iple bağlamamız lazım. Hayvanın tek bir bacağı boşta kalması lazım. O da kesildikten sonra rahat bir şekilde hayvanımız can versin diye bu şekilde hayvanımızın gözünü ve ayağını bağladıktan sonra yatırmış olduğumuz hayvanı kesmek için önce tekmil getirmemiz lazım. Eğer ki kendisi kurbanı kesecekse kendisi kesecek veya bir kesici tarafından kesilecekse ona vekalet vermek lazımdır. Vekalet de nasıl olur? Vekaleti şu şekilde yapılır. Benim kurbanımı kesmek için seni vekil tayin ettim diye bu şekilde kesiciye talimat verilir. Kesici arkadaş da bunu 3 sefer kurbanını kesmek için kabul ettim, kurbanını kesmek için kabul ettim, Allah rızası için kurbanını kesmek için kabul ettim. 3 seferde bunu kabul ettikten sonra tekmil getirmeye başlanır. Tekmil de şu şekilde olur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamdi. Bunu 3 sefer tekrar etmek lazım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamdi.
Bismillah, Allah rızası için sahibi niyetine kesiyorum. Bismillah.
Tam çenenin altından bıçak gelecek şekilde bıçağımızla boynunu kestikten sonra belli bir süre beklenir. Hayvanımızın tam kanı aksın diye. Kanı aktıktan sonra ilik kemiğine kadar Kestikten sonra beklememiz lazım. Daha sonraki aşamada hayvanın canı çıktıktan sonra ilik kemiği dediğimiz kemiğin içinden geçen omuriliği kesmemiz lazımdır. Bunu kestikten sonra hayvanın başı gövdesinden ayrılır. Başı gövdeden ayrıldıktan sonra bu arada hayvanımızın bağlamış olduğumuz ayaklarını çözeriz ve ilk işlem bitmiş olur.